Ee, şimdi burada stüdyo ortamında ışığın yönlerini göreceğiz. E, paraflaşa güneş muamelesi yapacağız ve onun pilot ışığında fotoğraf çekeceğiz. Sadece yönleri ve e, ışık ve gölgeyi anlamak üzerine bir çalışma olacak bu yapacağımız. Ee, ilk başladığımız ışık yönü cephe ışığı olacak. Cephe ışığında e, ışık kaynağı üç aşağıya beş yukarı e, makinenin arkasında olacak. Tıpkı şu anda olduğu gibi. E, bu ışık sayesinde, bu e, ışık yönü sayesinde fotoğrafta bir e, cansız model üzerinden bunu yapıyoruz. Fotoğrafta hiçbir şekilde gölge olmayacak. Çünkü direkt bir aydınlatma yapacağız. Ve gelin isterseniz bir fotoğraf çekelim. Ve bir fotoğraf çektik şimdi. Fotoğrafta gördüğümüz gibi e, modelimizin üzerinde hiçbir şekilde gölge yok. Çünkü gölgeleri öldüren e, iki boyutlu bir e, ışık yönünden bahsediyoruz. Cephe ışığı.